Yüzümüz çok şey anlatır. Mesela bir gülümsemeyle mutlu olduğumuzu, sevinçli olduğumuzu, her şeyin yolunda olduğunu, güvende olduğumuzu, güzel bir haber aldığımızı. Özetle hayata dair olumlu ne varsa sadece bir gülümsemeyle anlatabiliriz. Bizler Kibarlı'da her gün binlerce insanın bir gülümsemesi için çalışıyoruz. Çünkü o gülümseme bize başarılı olduğumuzu, doğru yolda olduğumuzu, çabalarımızın sonuç verdiğini anlatıyor. Kibarlı, yaşam kalitesini arttırmaya yardımcı gıda takviyeleri üretmeye başladığı ilk günden beri hep bir gülümseme için araştırdı, çalıştı ve üretti. Genç, yaşlı, kadın, erkek, herkesin hayatının her gününde, her mevsiminde daha zinde, daha mutlu olması, sevdikleriyle daha kaliteli bir yaşam sürmesi için Kibarlı günümüzde tüm dünyada kullanılan gıda takviyelerini yüzde yüz yerli, yüzde yüz orijinal formüllerle siz değerli insanımıza sundu. Sizlerin memnuniyetinden aldığımız enerjiyle bugün sadece Türkiye'de değil, dünyanın pek çok ülkesinde yüzlerin gülmesine destek oluyoruz. Kibarlı Panax, Kibarlı Reishi Mantarı, E bir, Seratan ve Kibarlı Cemre gibi onlarca ürünle önce sizlerin evlerine, sonra da gönüllerine girmek bizim en büyük kazancımız oldu. Sizlerin yüzünde oluşan o gülümseme, Kibarlı ürünlerini sektöründe lider, dünyanın güvendiği bir marka yaptı. İlham kaynağımız olan İbn Sina ve Ali bin Abbas gibi insanlık tarihine geçmiş bu efsane isimlerin izinden yürürken, kendimizi adeta bir bayrak yarışında doğanın gücünü gelecek nesillere aktarmaya çalışan birer nefer gibi gördük. Bir annenin, bir babanın evladına gülümsemeyle bakması, bir dedenin torununu sevgiyle kucaklaması, sizce de tüm yorgunluklarımıza değmez mi? Bir gülümseme çok şey anlatır. Kibarlı ürünleriyle sizin de yüzünüz gülsün. Kibarlı Doğal Sağlık Ürünleri.